Cümleten selamünaleyküm dostlar. Cumamız mübarek olsun. Dünyadan derleyip toparladığım haberlerle tekrar karşınızdayım. Önce özetler, sonra derinlemesine konular. Mevzu büyük dostlar. Tanker uçaklarımızın neredeyse yarısı Akdeniz semalarında, Libya semalarında. Ya bu büyük bir tatbikat ya da halterin şalterini kapatmaya gidiyoruz. Libya'da SİHA'larımız ortalığı yakmaya devam ediyor. Vattiya hava üssü, Hafter'in kontrolündeki hava üssü mutlaka alınmalı. Libya bu haber ile çalkalanıyor. Hafter'i Hisar A ve Hisar O ile tanıştırdık. Suriye İdlib'de olaylar durulunca denenmesi için Libya. Amerika'da eyaletler birbirine girmek üzere. Amerika'da ikinci iç savaş yükleniyor. Yüzüklerin Efendisi filmindeki bir bina, bir göz vardı. Her şeyi gören göz olarak adlandırılıyordu. Suudi Arabistan, Riyad'da yapılan bir bina aynı bunun gibi. Suudi Arabistan, Riyad'daki her şeyi gören göz aynı göz mü? Yunan, Yunan, Yunan. Yunansız olmaz. Yunan'da gündem yine Türkiye. Yunan'da gündem yine Yunan adaları. Yunan'ın dediği şu: Türkler Yunan adalarını işgal etmek istiyor. Ah ulan Yunan ah, ah, ah. Geçici olarak size verdiğimizi geri alacağız. Ne işgali canım? İşgalci varsa sizsiniz. Tüm bu konular için buyurun videoya dostlar. Libya'nın ilk başbakanını Türkiye atamıştı. Biliyorsunuz değil mi sevgili dostlar? 1950'li yıllarda Libya'nın o zamanki kralı Türkiye'ye sizdeki Arap kaymakam lakaplı Sadullah Kuloğlu'nu bize başbakan olarak atayın, bize verin, biz de hükümetin başına gelsin ve ilk başbakan olsun teklifini Türkiye Cumhuriyeti gönderiyoruz Sadullah'ı demişti. Libya'nın ilk başbakanı Sadullah Kuloğlu'nun oğlu Orhan Kuloğlu bir zamanda Libya'nın Türkiye özel temsilciliğini yapmıştı. Orhan Kuloğlu bugün rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu kararıyla Libya'ya 1950'li yıllarda ilk başbakanı, Libya'nın ilk başbakanını tayin eder. Bugün yine Libya'nın başkanı Türk kökenli Mustafa Saraç ve yine Libya'nın İçişleri Bakanı Fethi Paşa, Türk kökenli bir Libyalı. Libya'da geçmişte vardık, bugün varız, yarın da olacağız inşallah. Amerika bu korona yüzünden birbirine girmek üzere. Amerika'da neredeyse ikinci bir iç savaş başlamak üzerinde. Amerika'da eyaletler birbirine girdi. Ne dediysek o sevgili dostlar. Sizlere önceki videolarda işlemiştim. Amerika'da esasen Trump hükümeti düşene kadar bu pandemi sürüp gidecek. Çünkü Amerika'da Trump'ı istemeyenler, Trump'ın karşısındaki küreselciler Evangelist Amerika'yı gömmek istiyor. Evangelist Amerika'nın iktidardan gitmesini istiyor.
Evangelist Trump'ın iktidarının düşüp Kasım 2020'de Amerikan başkanlık seçimine katılmamasını istiyor. Belki de Trump'ın ortadan kaldırılmasını istiyor bu küreselciler. Ne oldu Amerika'da? Dün Amerika'da inanılmaz şeyler yaşandı sevgili dostlar. Cumhuriyetçiler yani Trump'ın partisi yavaş yavaş iş yerlerinin açılmasını, eyaletlerinin açılmasını istiyor. Fakat karşısındaki demokratlar, Trump'ın karşı grup partisi ise bunu kabul etmiyor. Bu bağlamda Trump'ın yavaş yavaş ekonomiyi canlandıralım, iş yerlerini açalım, eyaletleri artık açalım çıkışına demokrat eyalet valileri karşı çıkmış. Hayır, açmayız. Gerekirse senin sözünü dinlemeyiz demeye getirdiler. Allah Allah. Bir yandan cumhuriyetçiler açalım, Amerika artık işlesin, batıyoruz, öldük bittik diyor. Diğer taraftan demokratlar hayır açmayalım, herkes bu korona bitene kadar evimizde kalalım diyor. Trump hükümeti para basa basa, dolar basa basa artık yetiştiremiyor. Amerika'da durum içinden çıkılmayacak bir duruma doğru sürükleniyor. Belki de Amerika'da Batı eyaletleri, valiler, bir kısım donanmadaki askeriyedeki güçler Trump'a, Trump hükümetine karşı darbeye hazırlanıyor. Amerika'da olmayacak olaylar olur, olursa da şaşırmayın. Amerika'da darbe. Bu ne aklımıza getirdi? Acaba Amerika'da da Amerikan elçiliği mi açıldı? Anladınız değil mi? Hani Amerikan elçiliğinin olduğu her tarafta ya bir darbe olur ya bir iç karışıklık olur. Olur da olur, kaoslar olur. Bu kaos bugünlerde Amerika'da yaşanıyor. İç savaşa doğru giden Amerika'da tarafını seç. Güney kazanırsa yorum kısmına Güney win yaz. Kuzey kazanırsa Kuzey run yaz. Ah ulan ah. Şaka bir yana sevgili dostlar. Amerika çektirdiğini çekmeden, dünyadaki zalimler çektirdiklerini çekmeden herhalde düşmeyecekler. Meşhur çekirdekçi dayılarla beraber oturduk. Amerika'daki durumları merakla takip ediyoruz. Çıt, çıt. Hadi bakalım. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bir fotoğraf, bir resim herkesin dikkatini çekiyor. 2001 yılında açılan bu bina özellikle yapılış şekliyle adeta hani yıllar önce bir film vardı, Yüzüklerin Efendisi filmi. Bu Yüzüklerin Efendisi filmindeki her şeyi gören göz vardı. O her şeyi gören gözün bulunduğu bina, yapı şeklinin aynısı Suudi Arabistan'da yapıldı. Şöyle fotoğrafa baktığınızda, yan yana koyduğunuzda adeta aynısı. Allah Allah. Hem de bu Yüzüklerin Efendisi filminin yapılış yılıyla bu binanın, kraliyet binasının yapılış yılı aynı. İlginç, ilginç benzerlikler. Benzerlikler, akıl karışıklıkları. Hani bu Illuminati'nin gözü, her şeyi gören göz, aynı yapı. Ve Suudi Arabistan bu 11 Eylül saldırılarından sonra tamamen Amerika'nın emrine girdi. Yoksa bu binada onun bir nişanesi mi, işareti mi? Yorum sizin.
Bugün ortalık hop kalktı hop oturdu. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz semalarında Türk uçakları, Türk tanker uçakları, Türk keşif ve gözlem uçakları, F-16 savaş jetleri, denizde savaş gemilerimiz bir yerlere doğru gidiyordu. Libya'ya doğru yol alıyordu. Ortalık kalktı kalktı inledi. Dünya medyasının gözü bir anda buraya, Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, Türk gemilerine, Türk savaş uçaklarına kilitlendi. Yoksa Türkler komple Libya'ya Hafter için çıkarma mı yapıyor demeye başladılar. Bir yandan da Rumlar tutuştu. Rumlar, aha ne yapıyor bu Türkler? Yoksa başka bir işler mi deniyor? Yoksa bizim elimizde bulunan diğer parselleri de almaya mı geliyor demeye başladı Rumlar. Yok yok sevgili dostlar. Hani onlar da olacak da küçük değil, büyük bir tatbikat yaptık. Hem hava unsurlarımız hem deniz unsurlarımız aynı anda Akdeniz, Doğu Akdeniz, Libya semalarında çok büyük bir tatbikat gerçekleştirdi. Bugün Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada hava ve kara unsurlarımız Akdeniz, Doğu Akdeniz, Libya'da görev icra etmiştir. Hazırız denildi tüm dünyaya. Esasen bu hazırız mesajı kime verildi? Bildiğiniz kişiye. Halter. Tanker uçağı filomuzun neredeyse yarısı havadaydı sevgili dostlar. Bu öyle böyle bir tatbikat değildi. Adeta Libya'ya komple bir çıkarma yapıyoruz havası oluşturuldu. Fotoğrafları arkada paylaşıyorum. Radar fotoğraflarını görüyorsunuz. Türk uçakları sürü halinde Libya'ya doğru gidiyor. Akdeniz'de dolanıyor oraya buraya. Bayağı bir şeyler denedik. TSK Bey yeni bir şeyler deniyor. Tabii bu kadar uçağı havada, bu kadar gemiyi denizde gören uluslararası medya Türkiye Libya'ya çıkarma mı yapıyor? Türkiye Libya operasyonunu nokta atışı başlattı mı demeye başlamıştı. Bunun üzerine Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada bu sadece bir tatbikattı. Ordularımızın göreve hazırlık sürecini test ettik dedi. Hani oturun oturduğunuz yerde, bu sadece bir fragman, gerçeğini ilerleyen zamanda göreceksiniz dedi. Hafter'e, Sisi'ye, Rumlara, Yunan'a, İtalya'ya, Fransa'ya ve dahası diğer ülkelere. Hakikaten Türk Silahlı Kuvvetleri iyi fake attı. Hafterciler neredeyse kazma kürek alıp ha baba ha baba yerleri kazmaya başlayacaklardı. Türk F-16'larından saklansın diye. Tunus ile beraber Tunus'un havalimanlarını, havaalanlarını elbet Türk savaş jetleri kullanacaktır. Tabii bu olmasa bile şu an Türkiye bir bölgeye yoğunlaştı. Bir bölgeyi almak için büyük mücadele sarf ediyor. UMH güçleri, UMH verdiğimiz SİHA'lar, İHA'lar bir bölgeye yoğunlaştı. UMH askerleri karadan bir bölgeye yoğunlaştı. Bu bölge neresi mi?
Vattiya Hava Üssü. Hani sizlere geçen bir haber yapmıştım. Trablus'tan Tunus sınırına kadar olan bölgeyi yaklaşık 3000 kilometre kare alanı bir günde aldık. Sevgili dostlar, bir günde, yani muazzam bir alan. Neredeyse Kıbrıs kadar alanı bir günde Türkiye'nin desteklediği UMH güçleri aldı. Havadan sürü SİHA saldırıları, kara birlikleriyle beraber yürütülen operasyonda almadık yer bırakmadık. Şu an bizim için en kritik olan yer Vattiya Hava Üssü. Vattiya Hava Üssü mutlak suretle alınmalı. Niçin? Çünkü haritada da gördüğünüz gibi Vattiya Hava Üssü Tunus sınırına yakın bir bölgede. Hafter'in kontrolünde olan, şu anlık Hafter'in kontrolünde olan Vattiya Hava Üssü'nü aldığımız zaman sırtımızı sağlam almış olacağız. Arkamızda Tunus. O taraftan bir saldırı bizlere gelmez. Uçar unsurlarımızı, hava araç gereçlerimizi Vattiya Hava Üssü'ne yerleştirdikten sonra Hafter'e çok sağlam bir şekilde hava saldırılarına başlayabiliriz. Hali hazırda SİHA'lar ile yürüttüğümüz hava saldırıları belki de ilerleyen aylarda, ilerleyen günlerde F-16'larla, helikopterlerle başlayabilir. Her an her şey olabilir. Onun için şu an tüm kilitlendiğimiz nokta Vattiya Hava Üssü. Şu an Türkiye'nin desteklediği UMH güçlerinde, Trablus hükümetinin elinde Mitika Havaalanı hava üssü var. Fakat orası devamlı suretle Hafter güçlerinin saldırısına uğruyor. Orası hava gücünü barındırma noktasında çok da güvenli değil. Hava gücünü barındıracağımız nokta hem arkadan bize saldırı gelmemeli. Mısır'dan kalkan BAE'nin jetleri habire oraları bombalıyor. Oralar çok güvenli değil. Onun için arkamızı sağlam almalıyız. Arkamızda Tunus. Ondan sonra yardır baba yardır, Hafter'e doğru yardır. Önümüz Ramazan. Hafter'e şimdi ufaktan bir tatbikat izlettik. Ufaktan bir fragman izlettik. Hafter, Halter, F-16'ları gökyüzünde görünce korkma. Sana Türk baklavası yedirmeye, Türk kahvesi içirmeye geleceğiz. Ranlamak yok. Ne derler? Bugün tatbikat, yarın icraat. Libya birkaç gündür bu haberle çalkalanıyor. Libya'da Hisar Ağları ve Hisar Oğları Hafter ile, Halter ile tanıştırdık. Libya basınında, Libya medyasında bu konu özellikle işleniyor. Hem Hafter medyasında hem de UMH medyasında bu konu işleniyor. Türkiye esasen Suriye İdlib sınırına, İdlib içlerine Hisar Ağları ve Hisar Oğları konuşlandıracaktı. Bu olay bir anda durulunca Hisar Ağlardan ve Hisar Oğlardan ses kesildi. Hani hisarlarımız İdlib'e, Libya'ya gitti mi gitmedi mi? Belki de sınırda hisarlarımız konuştu. Fakat bunlar denenmedi. Bunların bir savaş ortamında denenmesi gerekmekte. Denenecek yer neresi şimdi? Şimdilik alan Hafter'in tepesi. Libya'da bunların denendiği iddia ediliyor Libya basını tarafından. Libya basının geçtiği haberlerde geçtiğimiz günlerde Rus yapımı Mi-35, Hafter'in Mi-35'i düşürülmüştü. Hafter'in bu helikopterini Hisar Ağa'nın düşürdüğü iddia edildi Libya basınca.
Libya İçişleri Bakanı Fethi Başa, o bir Türk, parantez içinde, parantezi kapattım. Fethi Başa yaptığı açıklamada Hafter'in ülkemizde işgal ettiği tüm yerde, tüm şehirlerde temizlenene kadar, Hafter'in bir dirhem adamı kalmayana kadar savaşımız devam edecek dedi. Trablus hükümeti, bizim desteklediğimiz UMH hükümeti büyük bir savaşa hazırlanıyor. Bu korona belası Avrupa'yı yaktı geçiyor. Bu korona belası Amerika'yı, Rusya'yı, Mısır'ı, her tarafı yaktı geçiyor. Bu korona belası Libya'da belki de bizler için, Türkiye için büyük bir fırsat. Çünkü Hafter'e gelen destek azaldı. Ama Hafter'e yandan yandan destek veren, şu an en büyük desteği veren kim kaldı? BAE, Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri Hafter'e bu bağlamda hava savunma sistemleri gönderdi. İsrail yapımı hava savunma sistemlerini Hafter'e teslim etti ve Hafter'in milislerinin İsrail'de bu hava savunma sistemleri üzerinde eğitim aldığı ya da Mısır'da eğitim aldığı iddia ediliyor. Türk İHA, SİHA, savaş jeti hava unsurlarına karşı alınan eğitim ilerleyen günlerde kendini gösterecektir deniliyor Hafter medyasınca. Çok da fantazi kurmayın deriz. Türkler sizin attığınız adımları önceden hesap ediyordur Allah'ın izniyle. Bizler de ona göre teknik ve taktiklerimizi geliştiriyoruz. Öyle boşa meydan yok. Yunan'ın işi gücü yok. Yunan işi gücü bırakıyor. Tek gündem maddesi Türkiye. Tek gündem Türkiye Yunanistan'da. Yunan o kadar bir suçluluk psikolojisi yaşıyor ki yıllardır. Esasen bizim olan, bizim elimizden zorla alınan, alavereyle, dalavereyle alınan ve Yunan'ın hizmetine sunulan adalar Yunan'ın elinden gidecek korkusu Yunan'da uykularını kaçırıyor. Yunan'da Yunan'a uyku haram. Yunan yatıyor kalkıyor, Türkiye adalara saldıracak. Türkiye adaları işgal edecek. Yunan yatıyor kalkıyor. Türkiye geldi mi? Türk gemileri geldi mi? Türk savaş gemileri geldi mi? Yunan yatıyor kalkıyor. Türk askeri Yunan adalarına çıktı mı korkusu yaşıyor, paranoyası yaşıyor. Yunan Greek City Times gazetesi yaptığı haberde Türkiye'nin Yunan adalarını işgal edeceğini biliyoruz. Türkiye bunun için hazırlanıyor, bunu istiyor, bunu arzu ediyor diyor bu Yunan gazetesi. Ve şöyle devam ediyor. Türkiye bunu istediği kadar arzu etsin. NATO ordusu içindeki en güçlü asker, en güçlü ordu Yunan ordusudur, Yunan askerleridir diyor bu Yunan kafa. <laughs> Allah'ım vay. NATO'daki en iyi savaşçı Yunan savaşçılardır, Yunan askeridir. Ve bizler Türklerden, Türkiye'den korkmuyoruz. Hoppa! Yunan'a bak. Kendi çalıyor, kendi oynuyor. Hani bu haberleri Türk medyası işlese anlayacağım da Yunan medyası durmadan işliyor, durmadan işliyor. Hani aklımıza bir şeyler düşürüyor. Zaten aklımızdan çıkmadı da oraları size, o adaları size emaneten verdik. Emaneten o adalarda bulunuyorsunuz. Elbet Elbet o adalara da geri geleceğiz. Girit'i, Kıbrıs'ı alavere dalavere ile almaya çalıştınız. Kıbrıs'ı alamadınız. O Papaz Makarios öldü gitti. Papaz Makarios'u kullanaraktan Kıbrıs'ı alacaktınız. Sonra kalktınız Papaz Makarios'a darbe yapmaya çalıştınız. Hemencecik Kıbrıs alalım diye. Fakat ne oldu? Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri 1974'te Kıbrıs'a ayak basınca topuk topuk nasıl kaçtınız? Saklanacak delik aradınız. Her şeylerinizi bırakıp Trodos dağlarının arkasına çekildiniz. Aynısını Girit'te de yaptınız. Girit'i bu şekilde alavereyle dalavereyle aldınız. Orası esasen Türktür. Türk yurdunda oturuyorsunuz. Biz bitti demeden bitmez. Elbette oraya geleceğiz. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.